Fazla top kaybı vardı.
Première mi-temps. C'est qu'on n'est pas arrivé beaucoup de fois dans les derniers 20 mètres.
O yüzden çok fazla ceza sahası etrafına gelemedik ilk 20 metre son 20 metre
On arrivait dans la moitié adversaire. Et
Ama şeydi, orada da çok yani bunları daha fazla kaybediyoruz.
Geldi
Yani öncelikle Adana Demir'de güzel bir geriye dönüş yaptık. Lig bizim için iyi gidiyor. Hem sıralama anlamında hem oyun anlamında istediklerimizi yansıtıyoruz sahaya. Şimdi dediğiniz gibi önümüzde zorlu bir Gaziantep maçı var. Onlar da aslında tehlikeli bir takım. Ama son dönemde sıkıntıları var. İnşallah biz kendi oyunumuzu oynayacağız. 3 puanı alacağız. Yani tek hedef 3 puan olarak gidiyoruz oraya.
Sen ve arkadaşların dahil olmak üzere performansınızda gün geçtikçe artan bir ivme var. Buna neler söyleyeceksin?
Ya tabii ki burada beraberliğimiz bu sene transfer olmadı. Bu aslında bizim için avantajdı. Bunu biliyorduk. Hem kadroyu koruyabildik, kemik kadromuzu. Birbirimizi gün geçtikçe daha iyi tanıdık. Başımızda da iyi bir hoca var, hedefli bir hoca var. Yani istediğimiz oyunu oynayabiliyoruz. Onu söyleyebilirim. Hocanın istediği oyunu oynayabiliyoruz. Sahaya yansıtabiliyoruz istediklerimizi. Yani bu tabii ki bir bütün güzel de uyum sağladık. Yani inşallah daha iyi olacak. Yani bu bizim için yeterli değil. Bizim potansiyelimiz daha fazla. İnşallah bu sene Kayserispor üst sıralarda yer alacak. Hedefimiz bu.
Başarılar.
Teşekkür ederim.
Mais on est content de comment on est en train de jouer en ce moment.
Son dönemde oynama şeklimizden dolayı çok mutluyuz.
On travaille bien pendant la semaine, on prépare chaque match différemment.
Her maça farklı şekilde hazırlanıyoruz. Bu hafta da o şekilde iyi hazırlandık bu maça.
Les résultats, ils sont bons et on espère que c'est dans le prochain match qu'on sait qu'il va pas être facile. On espère de faire un bon résultat.
Biliyoruz ki önümüzdeki maçta kolay bir maç olmayacak. Ama biz dediğim gibi iyi hazırlandık ve bu maçta da başarılı olmak ve puanlar almak istiyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Merci.
Thank you.
Bir şey söyleyeceğim.
Mario.